Herkese merhaba dostlarım. Bir önceki dersimizde Python'da dosya oluşturma ve dosya yazma işlemlerini görmüştük. Bu dersimizde ise R modunu yani okuma modunu göreceğiz. İlk olarak R modunun kullanışını görelim. Open diyorum ve fonksiyonumun ismini veriyorum. Bundan sonra ulaşmak istediğim hangi dosyaysa onun ismini vereceğim. Şöyle bakalım. Ben yeni bir dosya oluşturdum. Bakın şehirler txt adında. Siz de hemen şuradan yeni dosya diyerek dosya oluşturun ve içine şu verileri girin. Hemen şehirler txt dosyama geldim. İçinde de 4 tane ülke var. Şehirler deyip içine 4 ülke yazdığımı şu an fark ediyorum. Şunu hemen şöyle ülkeler diyelim. Yanlış yazmışım. Ülkeler txt dedim ve içine 4 tane ülke yazdım arkadaşlar. Böyle bir metin dosyası oluşturduktan sonra buraya da diyelim ki ülkeler nokta txt. Benim dosyamın ismi bu. Ve ben bu dosyayı okumak istiyorum. Bundan sonra virgül tırnaklarımın içinde hangi modda istiyorsam onu yazacağım. Şu an R modunda yani read modunda okuyacağım. Ve bunu da Türkçe dilinde yapacağım için encoding UTF-8 diyorum. Temelde dosyayı açma ve okuma işlemlerini bu şekilde yapmış olduk. Şimdi ben bu kodu çalıştırırsam herhangi bir hata almam. Çünkü zaten benim böyle bir klasörüm, böyle bir dosyam bu dizin içinde var ve ben rahatlıkla bunu okuyabilirim. Buradan dönen sonucu da hatta şöyle görelim. File diyelim. Print ile de file'ı ekrana bir yazdıralım. Print file diyorum. Şimdi çalıştırdım. Zaten varsayılan değerler bunlar. Çünkü ben her değeri tek tek girdim. Eğer ben bunları girmeseydim, hatta daha doğrusu direkt şu an hangi modda okuyacağımı girmeseydim, varsayılan değer olarak R modunda açacaktı. Bakın bir daha çalıştırıyorum. Modu R olarak açtı. Ben buraya mod girsem de girmesem de varsayılan değer olarak R modunu açar. Yani Python diyor ki abi sen bana herhangi bir mod vermediğinde ben anlayacağım ki sen varsayılan yani var olan dosyayı okumak istiyorsun. Bu yüzden modunu R olarak atıyorum. Şimdi R olarak atadı. Biz bunu biliyoruz. Ama biz daha okunaklı olsun diye buraya tekrardan R modunu ekleyelim. Şimdi dedik ki dosya var ise okuyacak. Eğer burada ülkeler adında dosyam olmasaydı dosyayı siliyorum. Hemen buraya geri geldim. Dosyayı sildiğimde kodu çalıştırırsam bakın bana der ki böyle bir dosya yok. Ve bana bir exception yani file not found error diye bir exception fırlatır. Burada da görebileceğiniz gibi okumak için bir dosya açar ama herhangi bir dosya yoksa bu dizin içinde hata verir. Diğerleri gibi yeniden dosya oluşturmadı. Bakın hazırdaki dosyayı okumaya yarıyor sadece ve dosya yoksa da hata veriyor. Şimdi biz önceki derslerimizde hata yönetmeyi de görmüştük. Şurada hemen basit bir şey yapalım. Try diyelim.
Burası hata gelecek kod bloğumuz. Burada da exception diyelim. Hatamız da neydi? File not found error'du. Ben bu hatayı aldığımda anlıyorum ki print ile dosya okuma hatası diyelim. Bir dosya okuma hatası aldım. Bu hatayı da böyle bir dosyanın olmadığı için aldım. Şimdi çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın artık bana dosya okuma hatası dedi. Eğer benim ülkeler txt dosyam geri gelseydi. Hemen şuraya diyelim. Ülkeler nokta txt diyorum. İçine de hemen ülkelerimizi geri yazalım. Şöyle Türkiye, Almanya, Fransa, İngiltere olsun. 4 tane ülkeyi yazdım arkadaşlar hızlıca. Tekrardan dosyama geldim. Şimdi ben bu dosyayı çalıştırırsam hata almam ve varsayılan verilerim buraya gelir. Eğer try bloğuna takılsam da takılmasam da finally bloğumu oluşturmak istiyorum. Hemen şuraya finally diyorum. Finally bloğumda ben dosya kapatma işlemimi burada yapabilirim. File nokta close dedim arkadaşlar. Ve parantezimi kapattım. Dedim ki eğer sen hata alsan da almasan da finally bloğunda bu dosyayı her türlü kapat. Çalıştırıyorum. Bakın şu an herhangi bir hata almadığım için zaten direkt yazdı. Şuraya şöyle bir mesaj da verelim. Print dosya kapandı. Bu şekilde çalıştırırsam arkadaşlar sorunsuz bir şekilde dosyanın açıldığını ve dosyanın da kapandığını görebilirsiniz. Şimdi biz burada temel sınıftaki dosya açma işlemini gördük. Hatta try except bloğu ile daha havalı bir şekilde kodlarımızı hatasız şekilde almayı da öğrendik. Temelde R modu 4 farklı şekilde yapılıyor. Peki bunlar hangi şekiller? İlk olarak for döngüsü. Diyelim ki for döngüsü ile okuma. Şöyle şunları da yıldızlar içine alalım. Daha anlaşılır olsun. İkincisi ise arkadaşlar read modumuz var bizim. Daha doğrusu read fonksiyonumuz var. Read fonksiyonu da bir farklı yöntem. Hemen şöyle read fonksiyonu diyelim. Kopyalayalım. Bundan sonra read line diye bir fonksiyonumuz var. Bu da göreceğimiz üçüncüsü. Son bir tane daha var. Bu da read lines. Şimdi arkadaşlar bakın 4 tane şekil yazdım buraya. For döngüsü ve 3 tane de fonksiyon. Bu 3 fonksiyon şekilde dosyalarımızı istediğimiz formatta okuyabiliriz. Hemen bunları şimdi görelim. Şöyle şuradaki boşlukları açıyorum. Zaten üst taraftaki hata yönetimini öğrendik. İlk olarak for döngüsünü göreceğiz. For döngüsü ile biz buradaki ülkeler txt dosyanın içindeki verileri okuyalım. Bunu nasıl yapabiliriz? Hemen şuradan şu işlemi alıyorum. Dosya açma işlemini aldım. Şuraya yapıştırdım. Dosyamı açtıktan sonra for diyeceğim. Diyelim ki for content içerik diyelim in file.
İki noktamı koyduktan sonra da print ile gelen contentleri ekranda yazdırıyorum. Bakalım bu şekilde kodumu çalıştırdığımda ne olacak? Kodumu çalıştırdım. Bakın dosyanın içindeki 4 tane veri bana alt alta geldi. Ama fark ettiyseniz bunların arasında bir boşluk kaldı. Çünkü print fonksiyonu bir alt satıra geçiyor. Yani virgül end diye bir burada parametre var. End'in varsayılan değeri ters slash n. Yani bunu yazdığında bakın şöyle çalıştırıyorum ya arkadaşlar. Bir alt satıra geç. Ben bu ters slash n'yi varsayılan değer buydu zaten. Kaldırdım. Herhangi bir şey olmasın. Yani bir alt satıra geçme. Boşluksuz bir şekilde alt alta yaz. Bakın bu sefer alt alta yazdım. End dedim ve boşluksuz bir şekilde yazması gerektiğini söyledim. Şimdi ben for döngüsüyle bir dosyanın içindeki verileri bu şekilde tek tek okuyabiliyorum. Bir de read fonksiyonumuz var. Hemen bunu read fonksiyonuyla görelim. Burayı yorum satırı yapıyorum. Şuradaki tekrardan dosya açma işlemimi aldım. Şöyle read fonksiyonumun için hemen yerimi hazırladım. Tekrardan dosyamı açıyorum. Dosyayı açtıktan sonra file.read. Hemen fonksiyonun Python'da gömülü olduğu için geldim. Read dedim, parantezleri açtım. Bundan sonra buradan bana bir değer dönecek. Buradan da şu değeri content diyelim yeniden. Ve print ile de content'i ekrana yazdıralım. Bakalım ne olacak. Kodumu çalıştırıyorum. Yine aynı işlemi yapmış oldum. Fark ettiyseniz bu sefer herhangi bir boşluk bırakmadı. Çünkü o sadece print fonksiyonunun end özelliğine tabi tutulan bir şeydi. Zaten read fonksiyonu direkt ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor ülkelere, satırı okuyor abi. Böyle komple alıyor bunları, tüm satırı birden okuyor ve imleci de en sonda tutuyor. Şöyle başlıyor, tık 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 hepsini okuyor ve en son satırda bu imleç duruyor arkadaşlar. Burada bir şey görmeniz önemli. Read fonksiyonuyla biz hepsini okuduk ya. Ben bir daha bu fonksiyonu çağırırsam. Şöyle Ctrl C diyelim, V diyelim. Ve burada şu ifadeyi bir daha kopyalayalım. Ctrl C, V dedim. Bir daha çağırıp bir daha okutursam arkadaşlar bana bir boşluk ifadesi gelir. Çünkü dediğim gibi bu read tüm fonksiyonu okuyor abi. Tüm fonksiyonu demişim. Tüm dosyanın içeriğini okuyor abi. İmleç en sonda duruyor. Ve bir daha okumaya çalıştığımda bana bir boşluk ifadesi getiriyor. Çünkü herhangi bir şey yok. Aslında bu boşluk ifadesi de dosyanın içinden gelmiyor. Çünkü burada boşluk yok. Bu read fonksiyonundan geliyor bu boşluk. Bunu nasıl daha rahat anlarsınız? Hemen şöyle Ctrl C diyelim. Şöyle 2-3 tane Alt alta yazarsam bakın bu boşlukların sadece read fonksiyonunun kendisinden geldiğini görebilirsiniz. Yani ikinci kez okuduğumda dosyada herhangi bir içerik göremiyorum. Çünkü imleçim sonda bekliyor. Eğer dosyayı yeniden okumak istiyorsan burada Ctrl C diyeceksin. Dosyayı burada yeniden açacaksın. Yeniden açtıktan sonra bu dosyayı iki kere okuyabilirsin arkadaşlar. Ama bir dosyayı bir kere okuduktan sonra ikinci kez dosyayı açmadan veya kapatmadan okumaya çalışırsanız bomboş bir sayfayla karşılaşırsınız. Şimdi burası önemliydi. Şunu da sildim. Umarım anlamışsınızdır. Read fonksiyonu tüm hepsini okuyabildiği gibi şöyle bir şey de var. Nokta read diyorum. Parantezimi açtım. Benden bir değer de bekliyor arkadaşlar. Diyor ki istersen ben senin verdiğin değer kadar da okuyabilirim. Bu değer nasıl olabilir? Örneğin 3 dedim. Hemen çalıştırayım. Görün, sonra anlatacağım. 3 dediğimde ilk 3 indeksi okudu. Yani ilk 3 veriyi oku dedim ben bunu arkadaşlar. Bunu şu şekilde yaptığımızı düşünün. Şöyle kontrol, şurayı kopyalıyorum. Ctrl C. 3 dedim. Sonra 5 dedim. 3'ü oku, sonra da 5'i oku. Bakın arkadaşlar, tür dedi. Şu ilk 3 indeksi okudu. Bundan sonra da 1, 2, 3, 4 ve 5'i okudu. 5. de zaten bir alt satıra geçti. 5'ten sonra ben bir daha şöyle okutabilirim örneğin. Ctrl C V dedim. Şuraya yapıştırdım. 5'ten sonra da 10 dedim. 10 satır daha okumasını istedim. Bakın hep kaldığı yerden okumaya devam ediyor. Yani Türkiye dedi. Türkiye dedikten sonra Almanya'yı okudu. Fransa'da kaldı. Bu şekilde indeksin kaldığı yerden okuduğunu daha rahat anlayabilirsiniz. Read fonksiyonuna parametre vererek kaç satır veya satırdaki kaç veriyi okumak istiyorsanız bunu belirtebiliyorsunuz. Bu da önemli bir ayrıntıydı. Hemen şunu şöyle yapalım. Bir boş okutabilirken bir de içine veri girerek okutabildiğinizi unutmayın arkadaşlar. Hemen şunları da yorum satırı yapıyoruz. Tekrardan şurayı kopyalayalım. Şimdi lazım olacak. Bir de readline diye bir fonksiyonumuz var. Hemen şöyle readline fonksiyonumu alalım. Ve kodumuzu yeniden yapıştıralım. Dosyayı açtıktan sonra file.readline fonksiyonumu çağırıyorum. Şu an gelmedi. Şöyle hemen çağıralım. Readline dedim. Readline fonksiyonu satır satır okuyor arkadaşlar. Satır satır okuyor dediğim ne mesela? Hemen şöyle parantezimi açtığımda şunu da tekrardan content diye bir değişkene atayalım. Print ile de content ekrana yazdıralım bakalım.
Kodumu çalıştırdığımda bana ilk satırı getirdi. Bakın, ilk satır geldi. Ben bunu çoğaltabilirim. Şöyle C diyelim. Şuradan da çoğaltalım. Artık ikinci satırı getirecek. Bakın, ikinci satırı getirdi. Yine bir boşluk bıraktı. Bu boşluklar da readline'dan geliyor arkadaşlar. Çünkü readline'ın varsayılan değeri boşluklu. Şimdi bu şekilde satır satır kodlarımızı okuyabiliyoruz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bu işlemi 4 kere yaparsam 4 satırı da zaten okur arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazabileceğimiz gibi herhangi bir değişkenin içine atamadan da yazabiliriz. Yani şuradaki contentleri silelim. Biz bu işlemi direkt print ile de yazdırabiliriz. Şöyle Ctrl C diyelim. Şuraya da yapıştıralım. Şuna artık gerek kalmadı arkadaşlar. Bakın, ben bu şekilde çalıştırırsam yine bana ilk kodu okur ve bir boşluk bırakır. Bu boşluğun readline'dan geldiğini unutmayın. Read'de de aynı şekildeydi. Bu boşluğun önüne nasıl geçeriz? End deriz. End dedikten sonra yine aynı işlemi yaparak boşluğu kaldırabiliriz. Bakın, boşluğu kaldır dedim ve boşluk kalktı. Ben 4 satırı okumak için de bu işlemi 4 kere gerçekleştirirsem bana direkt 4 satırı okur arkadaşlar. Bu da readline'ın satır okuduğunu, read'in tüm veriyi okuduğunu öğrenmiş oluyorsunuz. Şimdi bunu da yorum satırı yapabiliriz. Son olarak readlines fonksiyonumuz kaldı. Hemen şöyle gelelim. Tekrardan dosyamı açtım arkadaşlar. File nokta maraton işlerimize devam ediyoruz. Read lines diyorum. Şöyle read lines dedim ve parantezlerimi açtım, bekliyorum. Şimdi read lines'ı da print ile ekrana yazdıralım. Bakalım bunun ne gibi bir özelliği varmış. Çalıştıralım. Bakın, dosyanın içindeki her elemanı bana bir dizi gibi karşıma getirdi. Fark ettiyseniz alt alta yazdığımız için de ters slash n'leri de unutmuyor arkadaşlar. Bunu peki hangi şekilde kullanabiliyoruz? Şunu bir değişkene atarsak daha rahat görebiliriz. Şöyle diyelim ki liste adında bir değişken oluşturalım ve buradaki işlemi buraya yapıştıralım. Artık buna gerek kalmadı. Şuraya listeyi yazdırırsak aynı işleme zaten ulaşırız. Bakın, çalıştırıyorum. Yine aynı sonucu aldık. Dosyanın içindeki elemanları bana bir dizi olarak karşıma getirdi. Şimdi ben bu dizinin elemanlarına ulaşırsam nasıl ulaşırım? Liste derim. Kapalı parantez içinde sıfırıncı eleman dersem bana sıfırıncı elemanın karakterini getirir. Yine boşluk getirdiği için hemen şöyle virgül end diyerek de bu boşluktan da kurtulabiliriz. Bakın, boşluktan da kurtulduk. Bu işlemi de çoğaltırsak karakterlere indeks numaralarıyla tüm elemanlara ulaşabilir ve yeniden verileri istediğimiz formatta alabiliriz arkadaşlar. Bu da readlines fonksiyonunun özellikleriydi. Bu şekilde de dosya okumanın 4 farklı şeklini görmüş olduk arkadaşlar. Umarım hepimiz için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.